StartMe, e, girişimci ve yatırımcıların e, buluşabildiği ortak bir platformdur aslında. Bir girişimci olarak StartMe'ye kayıt, kayıt yaptırdığınızda e, girişiminizi ifade edebilecek bir kendi sayfanızı oluşturabileceksiniz. StartMe platformu yatırımcı ve girişimcilerin e, buluşabildiği bir ekosistemdir aslında. E, girişimci StartMe'ye kayıt yaptırdıktan sonra e, girişimini çok iyi bir şekilde ifade edebileceği, açıklayabileceği ve öne çıkarabileceği bir e, platform sunar girişimciye. Burada e, ihtiyacı olan aslında ürünlere de ulaşabilmesi çok kolay. E, iş planı, yatırımcı sunumu ya da yatırımcıya gidebilecek e, yoldaki tüm ihtiyaçlarını karşılayacak danışmanlık ürünlerimiz de mevcut. E, bu konuda uzman danışmanlarımız tarafından desteklenecek şekilde e, danışmanlık paketlerimizi alabilirler. Yatırımcılar da e, StartMe'ye kayıt yaptırdıktan sonra girişimcileri listeleyebilir ve onların profillerini inceleyip favorilerine ekleyebilir. Bu doğrultuda e, birbirleriyle iletişime geçecekleri ortak bir platforma erişme imkanı sağlar.